Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz ekrandan yine bir oyun oynayacağız. Bugün çok fazla video çektim çünkü çok boş zamanım var. Yani boş zamanımda ben YouTube'a video yüklerim. Sizler de izlersiniz. Keyif alıyorsunuzdur inşallah bu videoları izlerken. Bu ekrandan bir oyun oynayacağız ve oynayacağımız oyun bu. Evet, motor oyununu oynayacağız. Bu oyunda hedefimiz haritayı gezip haritadan polis bulup en fazla 3 tane polisi peşimize takmak. Evet arkadaşlar, böyle bir hedefimiz var. Öyle işte bir ne alaka ya. Motorumuz da çok güzel. Yamaha modeli ama serisi kaç bilmiyorum. Yani Yamaha R1 mi R6 mı bilmiyorum arkadaşlar. Reklam giriyor ya. Arkadaşlar bir dakika. Ben şu interneti kapatıp tekrardan girip geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. İnterneti kapattım, de reklamı atladım. Tekrardan geldim. İnternet açık olsaydı biraz kasacaktı çünkü hem video çektiğim için hem oyun oynadığım için. Şunun sesini biraz kısayım. Şöyle iyi olur. Heh, tamam. Bugünkü hedefimiz 3 tane, en az 3 tane polisi birden peşimize takmak. Tekere kalkalım. Hadi bakayım ya. Ben bu oyunda teker ustasıyım ya. Ama dönerken tekeri ne bileyim iniyor. Neyse ben susuyorum. Bir polis gördüğümde konuşmaya başlayacağım size. Düştük. Sizinle işte konuşmaya başlayacağım. Polis bulup yani polis bulmaya çalışalım. Sadece polis bulmayacağız ama 3 tane polisi de birden peşimize takmaya çalışacağız. Evet, düştük.
Aha bir tane polis. Aha iki tane. Aha üç. Böyle bir şans olamaz arkadaşlar. Üçü de bir arada. Üçü bir arada. Aha yakalandık. Ama bunu saymam ki. Üçü birden bana çarptı. Biz yani hedefimiz üçünü birden toplayıp birden kaçmak. Bunlar yakaladı beni çünkü çarpıyorlar ya. Beni çarpıp düşürüyorlar. Bir de yerde yakalama şeyi doluyor. Yerdeyken de doluyor. Bir daha arayacağız polisleri. Ya hayır, niye yolumun önüne çıkıyorsun gerizekalı? Böyle sürücüler gerçekte de olunca işte motorcular bunlara çarpıyorlar. Sonra motorcuların adı kirleniyor. İşte diyorlar motor çok tehlikeli falan filan. Aslında gördünüz arkadaşlar. Önümü kırdı. Önümden geçti ya. Bildiğin benim geldiğimi görüyordu. Bir baktım tekerdeyim, araba önüme geçti. Neyse arkadaşlar, sizler de benim kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayınız. Bir tane polisi yakaladık şu anda. Yani o bizi yakalamasın da. Neyse, bir tane polis peşimizde. Şimdi buralarda bir tane daha polis gelmesi lazım. Bir tane daha polis bulana kadar bununla uğraşacak mıyız yani? Bak geliyor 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 geliyor. Tekere kalk. Hop, atlatamadık ya. Aha üstüne çık. Allah üstündeyiz. Aa yakalıyor ama. Aa, kabul etmem yakalanırsa. Ama zaten bir tane polis var. Kaçalım. Şu anda bizi takip etmiyor. Ay bu motor bazen dönmüyor ya. Benim telefonumun ekran koruyucusu bayağı bir çizildi de algılamıyor herhalde. Değiştireceğim o yüzden 100 liraya. Abi bir tane daha polis. Hadi ikincisi gelirse bayağı bir oyalanırım bu etraflarda falan. İlerideki polis mi lan?
Aa vallahi polis. İki tane hem de. Hele abicim. İnşallah öbür arkada kalan polis geliyordur. O gelmiyorsa. Bakalım kaç tane polisler. Biri orada, biri orada. İkisi de oraya takılmış zaten. Üçüncü polis yok. Evet. Üçüncü polis yok herhalde gerçekten. Evet arkadaşlar, üçüncü polis yok. O yüzden bu civarlarda üçüncü polisi bekleyeceğim. Arkadaşlar ben üçüncü polisi bulup geliyorum. Çünkü çok uzun sürecek gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. 3 polisi de bir araya getirdim. Bakın 1, 2, 3. Bak 2 sarı. Bakın arkadaşlar, birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Evet arkadaşlar, 3 polisi de bir yana getirdik ve kaçacağım şimdi. Aha 4. Yemin ediyorum 4 4 oldu. 4 oldu arkadaşlar. 4 olduğu için bir like'ınızı alırım fazladan. Bir 10 like alırım arkadaşlar. 4 olduğu için. Şu anda hiç polis beni kovalamıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz da böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olmuşsunuzdur. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.